Merhabalar, Yakamoz'un mutfağına hoş geldiniz. Ben Kübra. Bugün sizlere kara lahana çorbası ve mısır ekmeği tarifi vereceğim. Kara lahana çorbamın malzemelerini hazırlıyorum. Ön hazırlıklarımı yapayım, video çok uzun sürmesin. O zamana kadar mısır ekmeğimizi yapalım hep birlikte. Malzemelerimiz mısır ekmeğimiz için çok az. Bir çorba kaşığı tuzumuz var. Yarım bardaktan biraz fazla sıvı yağ, 1 kilo mısır unu ve kaynar su, mutlaka kaynar su kullanıyoruz. Öncelikle mısır unumuzun ortasını açalım. Sıvı yağımızı dökelim. Tuzumuzu da ekleyelim. Kaynar suyumuzu koyarak karıştırmaya başlayalım. Daha önceki videomda, hamsili mısır ekmeği videomda da aynı şekilde söylemiştim. Kaynar su kullanıyoruz. Taş gibi olmaması için, kuru olmaması için. Yumuşacık bir ekmek olacak. Suyumuzu ekleye ekleye yoğuruyoruz. Çok zor değil. Önemli olan suyu ve pişirmesi. Yüksek ısıda güzelce kızartana kadar pişireceğiz ekmeğimizi. Ben 1 kilo için 2 litre su kaynattım. Yoğurması biraz zor olabiliyor. Kabartma tozu kullanmıyoruz. Maya kullanmıyoruz. Mısır ekmeğimiz bu şekilde. Bütün her yeri güzelce kıvam alana kadar suyumuzu ekleye ekleye yoğuralım. Elle de yoğurmayı denemeyin. Çok kaynar su olduğu için yakar. Kaşıkla, kaşık yardımıyla.
Ekmeğim kıvam alıyor şu an. Hatta ben şimdi bu işin ustası olan anneciğime soracağım. Tam olarak kıvamı nasıl, güzel mi diye. Çok seferde yaptığım halde yine de annemin onayını alıyorum. Mısır ekmeğimizin hamuru tam kıvamında olmuş. Gördüğünüz gibi böyle yumuşak bir kıvam. Tepsimizi yağlıyoruz. Hazırladığımız hamuru tepsiye döküyoruz. Ben biraz elimle düzledim. Elimi şöyle ıslatıyorum sıcak suyla. Bu şekilde bastırıyoruz. Kaşıkla yeterince istediğim kıvamı alamadım. Düzlüğü yani. Ekmeğimiz fırına gitmeye hazır. Şimdi lahanamıza geçelim. Tekrar merhabalar. Şimdi kara lahana çorbamız için malzemelerimize geçelim. Ben malzemelerimi fazla fazla tutuyorum çünkü çok kalabalığız. O yüzden çok yapacağım yemeği. Şimdi isterseniz yarı yarıya bölebilirsiniz malzemeleri. Lahanamız var. İnce ince doğrayıp haşladık, süzdük güzelce. Barbunyamız bir gün önceden suya koydum ve bugün haşlayıp süzdüm. Pirinç, pul biber. Çok acı benim pul biberim. O yüzden bu kadar kullanacağım. Sizin damak tadınıza kalmış. İsterseniz koyabilirsiniz. Domates salçası, iç yağ, bizde patila denir. Eğer bunu kullanmak istemiyorsanız sarımsak da kullanabilirsiniz. Kuru soğan ince ince doğradım. Yemeğim için sıvı yağ ve suyum. Yapımına geçelim.
Öncelikle sıvı yağımı düdüklü tencereme alıyorum. Ben yemeği düdüklü tencerede yapacağım. Normal tencerede de yapabilirsiniz. Sıvı yağımın üzerine iç yağımı hazırlıyorum. Bence kara lahananın olmazsa olmazı iç yağıdır. Çok seviyorum. Taze fasulyede de kullanırız hatta. Yani birçok büyüklerim daha çok kullanıyorlar. Yağımla birlikte eriteceğim. Sonrasında üzerine soğanı koyup kavuracağım güzelce. Kabuklarını alıyorum. Kavrulurken mis gibi bir koku yayıyor. Çok seviyorum bunu. Eğer iç yağ kullanmayacaksanız sarımsak koyacaklar. Soğanla birlikte sarımsağı ekleyebilirsiniz. Ben hiç kullanmadım. Hep iç yağ kullandığım için. Şimdi iç yağlarımı alıyorum. Tencereme sıvı yağımın içine alıp ocakta eriteceğim. İç yağlarımı erittim sıvı yağımın içerisinde. Şimdi soğanlarımı ekliyorum. Güzelce pembeleşinceye kadar kavuracağım. Daha sonrasında salçayı, lahanayı, barbunyayı ekleyerek devam ediyoruz. Soğanlarımı kavurdum güzelce. Şimdi salçamı ekliyorum. Salçamı da ocakta kavuracağım. Buradayım daha sonrasında. Salçamı da kavurdum güzelce. Şimdi barbunyamızı ekleyelim. Lahanamızı da koyalım. Güzelce kavuruyoruz ocakta. Hepsini koyduktan sonra. Şimdi lahanamızı, barbunyamızı koyduk. Güzelce kavurarak pişiriyoruz ocakta. Daha sonrasında suyunu, pirincini ekleyeceğiz. Şimdi biberimizi ekliyoruz. Güzelce kavurduk lahanamızı, barbunyamızı. Ben yine tuzu söylemeyi unutmuşum. Tabii ki de tuzsuz yemek olur mu? Tuzu da koyalım. Şimdi karıştıralım güzelce. Şimdi suyumuzu ekliyoruz.
Epeyce su koyuyoruz. Bu yeterli değil. Biraz daha koyalım. Evet, biraz daha su ekliyoruz. Doldurduk güzelce suyumuzu. Şimdi pirincimizi koyalım. Şimdi düdüklümüzün kapağını örtüyoruz. Ocakta güzelce pişiriyoruz. Mısır ekmeğimiz ve karalahana çorbamız servise hazır. Hepinize afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.